Protokol, değerli basın mensupları ve sektörümüzün çok kıymetli emekçileri. Marmaris Belediyesi olarak düzenlediğimiz yeni normalleşme dönemindeki eğitim çalıştayına hepiniz hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, sektör olarak hakikaten oldukça sıkıntılı ayları hep birlikte yaşamaktayız. Şöyle bir geriye, geriye dönüp değerlendirdiğimizde özellikle geçtiğimiz yıl Eylül ayında yaşadığımız Thomas Cook firmasının iflasıyla birlikte sektör anlamda hakikaten sıkıntılı günlerin içine girmiştik. Ancak biz yerel yönetim, sektörümüzün gerek konaklama, gerek seyahat acentası, gerekse de havalimanı ayağındaki arkadaşlarımızla birlikte el birliğiyle yaptığımız çalışmalar neticesinde gerçekten o günlerdeki sıkıntıyı her ne kadar geriye dönük unsurlar için çok fazla şey yapamamış olsak dahi ileriye, önümüzdeki sürece dair o günlerin şartlarında gerçekten olumlu sonuçlara ulaşmıştık ki benim de birebir konuştuğum bazı konaklama sektöründeki arkadaşlarımızın ifadesiyle daha önce hiçbir şekilde karşılaşmadıkları, yani bir yirmi yirmi beş yıllık işletmelerin Mayıs ayı içerisindeki forecastlarını değerlendirdiklerinde gerçekten olumlu tabloyu görüyorduk. Ama maalesef ki bu son geldiğimiz durum itibariyle, yani bu pandemiyle birlikte işin daha da ağır sonuçlarını maalesef ki yaşamaktayız. Ancak her ne olursa olsun hiçbir şekilde en başında bizler, yöneticiler, idareciler olarak umutsuzluğa kapılma lüksüne sahip değiliz. Neticede her şeye bir şekilde çözüm üretme kapasitesine, kabiliyetine sahip bir dinamiğe, sahip bir ilçeye, nüfusa sahibiz. Bu anlamda da ben bir kez daha tüm yönetici, idareci arkadaşlarımıza gerek derneklerimiz, gerek kamu kurumlarımız hepsine teşekkür ediyorum.